Ee, hiç vakit kaybetmeden konuklarımızı tanıtarak başlayalım programa. Her pazartesi olduğu gibi Başkent Üniversitesi İşletme Bölümünden Profesör Doktor Feride Bahar Işın Hocam bizimle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve bugün Bahar Hocam bizimle çok kıymetli bir başka ismi buluşturdu. Ee, akaryakıt fiyatlarındaki zamlardan yakınıyoruz, zannediyoruz ki akaryakıt dağıtıcıları ve şirketleri çok para kazanıyor. Öyle değil, pek çok dağıtımcı ve istasyon kapanmış durumda ve daha yenileri gelecek deniliyor. Ee, Türkiye Akaryakıt Bayileri, Petrol ve Gaz Şirketleri İşveren Sendikası TABGİS Başkanı Sayın Ferruh Temel Zülfikar bizimle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ana hatlarıyla tüm merak ettiklerimize kalan yirmi dakikamızda yanıt arayacağız. Nasıl başlarsınız hocam?
Sanıyorum şöyle başlamak lazım. Ferruh Bey'in söylediği gibi şu anda büyük şehirlerde yüzde yirmi beşe yakın, ee, Anadolu'ya geldiğimizde yüzde altmışa yakın e, bir e, yakıttaki talepte azalma söz konusu. Yani biz aslında eskisi kadar e, yakıt tüketmemeye başladık.
Alamıyoruz çünkü. Evet.
Alamıyoruz, toplu taşıma yönelmeye başladık ve belki e, uzun süredir ilk defa kilometreleri, metreleri e, sayar bir noktaya geldik. E, tabii biz gidip öderken algı olarak e, sanki e, akaryakıt e, istasyonları alıyormuş gibi bir bakış açımız var.
Kazanıyormuş gibi geliyor.
E, doğasında belki önce akaryakıt fiyatlarının nasıl oluştuğunu sorarak başlasak, e, bu buradan da hareketle e, söz konusu olan pastanın e, aslında hiç kimsede de kalmadığını, e, kimsenin kazanmadığını da göreceğimiz bir noktaya gelebiliriz.
Kimsenin kazanmadığını.
E, o yüzden başkanım, akaryakıt fiyatları nasıl oluşuyor?
Ya akaryakıt fiyatları kısaca rafineri ürün fiyatı, rafineri marjı, bunun üzerine E P D K'nın aldığı gelir payı, dağıtıcı ve bayilerin marjı ve Ö T V ilave ediliyor. Bütün bunların toplamına sonradan da K D V hesaplandığı önümüze artık bir fiyat tablosu çıkıyor. Bu akaryakıtın fiyatı deniyor. Burada tabii e, ilginç bir şeyle karşılaşıyoruz. Biraz evvel sizler de girdiniz ama tüketici hemen bize dönüyor ve bizlere de çok şikayet geliyor bu konuda. Ya diyorlar ki tamam, rafineri fiyatları böyle e, hesaplanıyor, akaryakıt fiyatları böyle hesaplanıyor. Ama işte dolar düştüğü zaman veya petrol düştüğü zaman neden düşmüyor, yükselince yükseliyor diye bir e, sorular geliyor bizlere. Biz tabii e, şunu iyice söyle, e, belirtmek lazım, bunun altını çizmek lazım. Fiyatlar, Brent petrol fiyatı, dolar ve vergi üçlü olarak belirleniyor. Yani sadece petrolün düşüşü fiyatın düşüşü anlamına gelmiyor. Aynı anda hem petrolün hem doların düşmesi lazım ki fiyatlar düşsün. Bazen dolar, petrol düşerken dolar yükseliyor, yine fiyat yükseliyor. Onun için bu fiyatların oluşumu e, maalesef böyle hemen bir anda oluşan bir çizgi değil. Çünkü bizler e, kendi e, petrolümüzü üretmiyoruz, devamlı ithal ediyoruz.
Maalesef.
Bunun da en büyük e, şey e, formülasyonu şudur. Platts bültenine bakarız. Akdeniz çanağı dediğimiz İtalya'daki Cenova borsasındaki C I F fiyatlar e, takip ediyoruz. Ama bunu hemen e, söylemem lazım ki bizler akaryakıt bayileri olarak bu işin tarafı değiliz. Yani akaryakıt fiyatlarını belirleyen başta rafineriler ve dağıtım şirketleridir.
Şimdi Brent petrolün fiyatından ve kurun aynı anda her ikisinin azalması gerektiğinden söz ettiniz.
Kesinlikle.
Az evvel çok kıymetli yönetmenim Tarkan ekrana taşıdı. Brent petrolün varil fiyatı yüz beş dolar.
Doğru.
Şu an itibariyle gördüğü işlem ama yüz kırklara yaklaştı, yüz otuz dokuz. Dolayısıyla çıkınca inmiyor bizde fiyat ama artıyor. İndiği zaman hiç zaten inmiyor. E, bayilerde nasıl fiyat belirleniyor? Bakın şu an ekranda yüz beş virgül elli bir varil petrolün fiyatı.
Doğru. Ee, zaten bunun bir e, göstergesi olarak da bugün e, motorinde bir indirim söz konusu olacak bu akşam.
Hı hı.
Yani aslında o yüz beş yüz altı bandına indiğinde Brent petrol zaten etkisini gösterdi. Bayi fiyatları da şöyle. E, bizim aslında iki bin beş yılında beş bin on beş sayılı bir kanunumuz var, petrol kanunu. Burada bir fiyat metodolojisi üretildi. Dört tane Avrupa Birliği ülkesine endekslendik. Bir önceki dönemde İspanya, Yunanistan, Fransa ve İtalya vardı. Sonradan İspanya ve Yunanistan'da oluşan bir takım ekonomik krizlerden dolayı o iki ülke çıkarıldı. İngiltere ve Almanya dahil edildi. Bu dört ülkenin içindeki dağıtıcı ve bayi marjları hesaplanıyor. Onun ortalamasını Türkiye'ye taşınıyor. Yani sistem bunun üzerine kurgulu. Dağıtıcılar da bu fiyat ortalamasını alıyorlar. Üzerine de dağıtıcı artı bayi marjını koyup bizim bayi fiyatımızı belirliyorlar. Fakat işte esas burada sıkıntı başlıyor. Bakın, endekslendiğimiz dört tane Avrupa Birliği ülkesi, aramızda çok fark var. Hemen kısaca müsaade ederseniz farkları açıklamak isterim. Birincisi, o Avrupa'daki günlük istasyon başı satış ortalamaları çok yüksek. Dolayısıyla onların gelirleri de yüksek. Bizim ülkemizde günlük bir istasyon başına düşen satış ortalaması yedi bin dört yüz litredir. Avrupa'da on bir bin beş yüz litreden aşağısı yoktur. Oradaki istasyonların hemen hemen hepsi self servistir. Türkiye'de böyle bir uygulama yok.
Pompacı dediğimiz kişi yoktur.
Evet. Aksine bizde yaklaşık yüz on bin kişi istihdam ediliyor benzin istasyonunun ön sahasında. Orada istasyonların yüzde doksanı dağıtım şirketlerinin kendileridir. Ya kendileri işletirler ya da bir başkasına kiraya verirler. Bizde de tam tersidir. Yüzde doksanı bayilerin mülkiyetindedir. Hem Türkiye'nin hem de A B ülkelerinde akaryakıt istasyonlarında kredi kartı kullanım oranı çok yüksektir. Fakat oradaki sistem farklı çalışıyor. Orada bizim gibi kredi kullanım mekanizması olarak çalışmıyor kredi kartı. Dolayısıyla alınan banka komisyonları sıfıra yakındır. Yani yüzde sıfır nokta ikidir. Bizde bir elli sekiz. Bu çok çok önemli büyük bir rakamdır. Bizim ülkemize özel kayıt dışıyla, kaçakçılıkla mücadele için ulusal marker ve e, otomasyon gibi sistemlere çok paralar öderiz biz. Oralarda bu tip uygulamalar da yok. İstasyonlarımızın yer, yani arsa maliyetleri, ruhsat ve imar işlemleri bizde çok daha pahalıya mal oluyor. Ama buna rağmen biz bu şekilde bir uygulamayı bile yaptığımızda, eğer biz oraya endekslenip devam etse idik ne olur diye baktığımızda biz şu anda dörtte birine çalışıyoruz. Hı hı. Yani bugün oradaki eğer Avrupa Birliği ülkelerindeki rakamı getirse idik dört virgül yirmi beş kuruş. Biz dörtte birine çalışıyoruz. E bir de üstüne üstlük bir takım müdahalelerle karşıya kaldık. Siz belki müdahale ederken neyi söylüyorsunuz diye e, soracaksınız. Biz zaman zaman E P D K'nın tavan fiyat uygulamalarıyla karşı karşıya kaldık. Bizim ilk uygulamamız iki bin on dört yılında kırk yedi kuruş olan marjımız otuz yedi kuruşa düşürüldü. Tamı tamına dört yıl geriye gittik fiyat olarak, kar marjı olarak. Sonra tam bunun e, darbesini atlatalım derken biz iki bin on beş yılında bir daha tavan fiyat uygulaması geldi. O günde kırk kuruşa geldik. Bu da bizi beş yıl geriye götürdü.
Bu sistem yürümez artık, bunun ne olur değiştirin lütfen, bizi serbest bırakın dediğimizde iki bin yirmi birin Haziran ayında marjımız seksen üç kuruşken yetmiş kuruşa düşürüldük. Bu da bizi tam on dokuz ay geriye götürdü. Yani bu fiyatlarla biz TABGİS olarak diğer S T K'larda E P D K'ya defalarca <clears throat> bu şeyin yürüyeme, bu sistemi yürüyemeyeceğini, bu müdahalelerin olmaması gerektiğini, bu marjlarla bu e, istasyonların yürüyemeyeceğini söyledik ama maalesef e, bir türlü yol alamadık.
Hı hı. Evet, son derece önemli.
Yani
Akaryakıt bayileri para e, kazanıyor zannediyoruz ama buyurun hocam.
hem para kazanıyor zannediyoruz, yani fiyat arttıkça akaryakıt istasyonları daha fazla kazanıyor derken aslında her satılan ilave litre onlarda da bir zarara sebep oluyor gibi bir ifadesi var başkanın.
Doğru.
Ben e, hem bunu açıklamasını istiyorum hem de söylediklerinden hareketle o zaman sektörde çok fazla bir serbest piyasa ekonomisinin varlığından söz edemiyoruz, değil mi?
E P D K e, Başkanı tamamen serbest piyasa koşulları içerisinde bu e, fiyat belirleniyor diyor ama
Ee, yani tabii. Aması şöyle, e, geçen gün evet e, Sayın Başkan bir televizyon kanalına telefonla bağlandı. Ben de e, onu dinledim e, ve orada kesinlikle bu e, <clears throat> kararların bizim kararımız olmadığını, tamamen serbest piyasa koşulları çerçevesinde akaryakıt fiyatlarının belirlendiğinden bahisle e, anlatımda bulundu. Biz de e, aslında ben buna şaşırdım. Hatta eğer böyleyse o zaman biz neden bu tavan fiyatlarla karşılaştık veya biz neden şu anda para kazanamamaktan şikayet ediyoruz diye kendi kendimize sorduk. Buradan da tabii e, sizin vasıtanızla da e, dağıtım firmalarına, çünkü bizim bunu yapma yetkimiz yok, dağıtım firmalarına açık çağrıda bulunuyorum. Madem E P D K Başkanımız bunu söylüyor, o zaman siz de bizim de e, dağıtım firmalarında ayakta kalabileceği paraların, marjların olabileceği bir fiyatlamayı neden yapamıyorsunuz diye soruyorum. <clears throat> Ama e, ben hala e, bu konuda e, maalesef <clears throat> şüpheliyim. Çünkü dağıtım firmaları da böyle bir artış yaptıkları takdirde tekrar bir tavan fiyat uygulamasıyla karşılaşır mıyız endişesini taşıyorlar. E, şu anda içinde bulunduğumuz durum şu, hani belki şunu düşünebiliriz. E, yani biz ne kazanıyoruz, nedir marj diye bir nokta on beş T L, yani yüz on beş kuruş bizim toplamda dağıtıcı ve bayilerin paylaşmak zorunda olduğu marj, yüzde ellisini litre başına, evet, evet,
bu e, litre başına mı? Litre başına bir nokta on beş T L.
on beş T L'dir, yani yüz on beş kuruş. Bunun yarısını dağıtım firmaları alır, yarısını bizler alırız. Yani bize düşen buradan elli yedi elli sekiz kuruştur. Hı hı. Ama Bizim şu anda bütün faturalarımızla, bütün e, yaptığımız e, harcamalarımızla ortaya koyduğumuz tablo şunu gösteriyor. Sadece bayinin tamamen gideri, kar demiyorum bakın, tamamen gideri bir nokta on beş. Yani bu sadece bayiye yetmeyen bir rakamken biz bununla çalıştırmak zorunda kalıyoruz.
Yani Bahar Hocam'ın dediği gibi her fazladan sattığınız litre benzin size zarar olarak.
Kesinlikle şu anda evet, e, ben aslında e, bir tablom vardı.
Var, vaktimiz var bu arada. dokuz dakika daha vaktimiz var.
Evet, evet. Şimdi e, bir tablomuz var. Aslında <clears throat> bir yıl önceyle bir yıl sonrasını mukayese etmek adına.
Ben de gösteriyorum onu da ekranda şu anda.
Evet.
Siz anlatın.
Bizim rafineri ürün çıkış fiyatımız tam bir yıl önce bugünle bugün arasında yüzde üç yüz kırk sekiz artmış.
Hı hı. Motorinde.
Hemen, evet, motorinde.
Tam şurada görecektir sevgili seyircilerimiz.
<clears throat> Evet.
Yüzde üç yüzün üzerinde bir artış var.
Evet.
Sadece bir yıl içerisinde.
Evet.
Evet, şurada. Evet.
Şimdi dağıtım marjımıza bakıyoruz. <clears throat> Burada da e, bize bir bayi marjı konmuş yüzde otuz iki.
Hı hı.
En alta geldiğimizde pompa satış fiyatımıza bakıyoruz. altı virgül altmış üç iken bir yıl önce bugün yirmi iki nokta seksen yedi T L. Yani yüzde iki yüz kırk beş artmış.
Yani biz yüzde iki yüz kırk beş zamla alıyoruz.
Bir yıl öncesine oranla, evet.
Bir yıla göre, önceye göre.
Şimdi bayi giderlerimiz var hemen bir alt e, kolonda. Orada da zaten ayrıntı burada e, geliyor. Bakın işçilik maliyetimiz yüzde kırk artmış. Elektronik satış ki biraz sonra açıklayacağım, vaktimiz nasıl olsa var. yüzde iki yüz kırk beş artmış. Kredi kartı komisyonu yüzde iki yüz kırk beş artmış. Bunları alt alta geldiğimizde yüzde doksan beş bizim genel giderimiz bir yıl önceye göre bugün artış göstermiş. Buna istinaden bize verilen gelir payı yüzde otuz iki. Yani yüzde altmış üç eksideyiz.
Kayıp.
İşte bizim zarar ediyoruz, batıyoruz, bu iş yürütülemez dediğimizin altında aslında bu var.
Peki o hizmet kısıtlaması getirir mi?
Efendim?
Hizmet kısıtlamalarına sebep olacak mı giderleri azaltmak adına?
E, kesinlikle e, yani eğer böyle devam edersek tabii ki biz de o zaman e, şimdi zaten şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız.
Giderse.
Bir kısım arkadaşlarımız o kısıtlamaya bile gitmeden dayanamıyorlar. Ve kapanmalar başladı. Ve bu kapanmalar böyle bir bir değil. Yarın öbür gün onlar yirmişer ellişer göreceksiniz.
Yaklaşık bir sayı verebilir misiniz? Tam bir sayı istemiyorum sizden ama mesela az evvel dediniz ki dağıtım firmaları şu kadardı bu kadara düştü. Ee, akaryakıt istasyonlarının şu kadarı kapandı. Geçen hafta Saygı Öztürk de vurgulamıştı bunu Günce'de.
Dağıtım şirketlerinin kapanmasının altında aslında kaçak e, akaryakıtla mücadele kapsamında yapılan o e, denetlemelerin etkisi var.
Ha, evet.
yüz adetten otuz sekize düştü. Yani altmış iki tane dağıtım şirketi kapandı. Fakat e, Bayilerde böyle değil. Bayi şu anda kesinlikle. Çünkü dağıtım şirketine şöyle bir şeyimiz var bakın. Dağıtım şirketinin bir kısmı rafinerilerle belirli bir pazarlıklar yapılıyorlar. Oralarda bir marjlar alabiliyorlar. Bizim böyle bir hakkımız yok. Dağıtım şirketlerinin bir kısmı rafinerinin haricinde kendi ithal ettikleri alışverişler var ki oralarda da bir takım avantajları var. Belki oralardan sübvanse edebiliyorlar. Ama biz sadece dağıtıcıdan aldığımız malı üzerine konan sabit bizim için tavsiye edilen fiyattan daha fazlasına satamıyoruz. Dolayısıyla biz arada sıkıştık kaldık. O zaman bazı arkadaşlarımız ya kısıtlamaya gidecek ki bizler de, ben de bunun içindeyim. Diğer arkadaşlarımız birer birer kapanmaya başladı. Bu kapanmayla ilgili şimdi belki sayı vermem yanıltıcı olur ama e, son dönemde Trabzon'da bir meslektaşımız çok da onurlu bir davranış, e, istasyonuna büyük bir pankart astı. Aylardır zarar ediyorum, artık dayanacak gücümüz yok, kapandık. sekiz dakikaya varan bir e, <clears throat> röportajla oradaki yerel bir televizyon kanalına şu anda içinde bulunduğumuz durumu özetleyen bir davranışla istasyonunu kapattı. Bir de sessizce ona buna rezil olmadan kapattım diyen insanlar var ki bunlar biz şimdi E P D K'nın verilerinden alıyoruz. Oralardan lisansı iptal edilenlerden. Bir kısmımız da şunu yapacağız. Bakın şimdi biz şunu yapmıştık. Türkiye'nin her yerinde belki de dünyada örnek gösterecek kalitede modernizasyonla donatılmış istasyonlara sahibiz. Bu istasyonlara aslında yedi yirmi dört saat Türkiye'nin en ücra köşesine gittiğinizde ışıl ışıl yanan her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz istasyonlarla karşılaşıyorsunuz. Ama gün gelecek öyle bir şey olacağız ki biz ışıkları önce kapatacağız. Işıklar kapatmak yetmezse geceleri kapamaya geçeceğiz. O da yetmezse artık istasyonlarımızı kapatacağız.
Bu da işsizlik demek. Zaten çok büyük bir işsizlik sorunumuz var.
Kesinlikle.
Dört dakikamız var. O yüzden lütfen ekleyin.
Zaten geceyi de kapatırsak, geceyi de kapatırsak o üçüncü vardiya dediğimiz onları çıkaracağız.
Üçüncü vardiyaya gidecek. Tabii.
Şimdi burada bir şey daha var. Taşıt tanıma veya elektronik satış, ilk çıkışı taşıt tanıma dedi. Belki sizin şu anda kanalınızın ait araçlarının da <clears throat> alışverişi yaptığı modeldir bu.
Tabii öyle. Taşıtın.
Hepiniz bir iskonto alıyorsunuz.
Tabii.
Bunlar aslında iyi niyetle çıkılan ama sonrasında artık bizlerin kaldıramayacağı yükte sırtımıza bindirilen yükler. Bunlar nedir? Şimdi siz bir iskonto verirsiniz ama iskontonun tarafı olursanız varsa verirsiniz. Şimdi dağıtım şirketleri bir pazarlık yapıyor, iskonto veriyor ve bunun yarısını da sen çekeceksin diyor, bayiye dönüyor. Biz de diyoruz ki biz taraf olmadığımız bir alışverişte neden yük çekelim?
Onun için biz E P D K'ya, devlet yetkililerine ve dağıtıcılara buradan da sesleniyoruz. Lütfen bizim o sırtımızdaki yükü kaldırın. Hı hı. Biz taraf olmadığımız şeyde komisyon ödemeye razı değiliz.
Taşıt tanıma sistemi.
Taşıt tanımada.
İki dakikamız var.
Evet.
Muhakkak şu ikmal tedarik sorunu yaşar mıyız ve kaçak akaryakıt da e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Buradan hemen şunu da söylemek istiyorum. Kredi kartında da çok ciddi sıkıntımız var. Kasım ayı başında, bakın çok kısa süreden bahsediyoruz. Bir litrede on kuruş bize kredi kartının komisyon maliyeti vardı. Bugün otuz kuruşa geldik. Bir litrede dile kolay otuz kuruşa geldik. Hemen kaçak akaryakıta ve ikmale geçelim. İkmalde illaki bu kapanmalar tabii sizin her zaman alışık olduğunuz, gittiğiniz her yerde alışveriş yapabileceğiniz, akaryakıt alabileceğiniz yerler kapanınca maalesef biraz daha fazla aramak zorunda kalacaksınız. Kaçakla ilgili aslında son dönemlerde epey bir yol kat ettik. Buradan yetkililere de teşekkür ediyorum. Ee, bu silici operasyonları ve bunlar aslında bunun göstergesi. Ama bitti mi? Hayır. Hayır, bitmedi. On numara yağ diye bir şey kalmadı ama hala faturasız akaryakıtın fatura kaçakçılığıyla e, yapılan satışlar hala devam etmekte. Bununla ilgili de belki eğer bu yolla engelleyemezsek Ö T V'nin, K D V'nin Ö T V'ye eklenmesi gibi bir e, öneriyi biz defalarca Hazine Maliye Bakanlığımıza, E P D K'ya ve ilgili her kuruluşa ilettik. Belki bunu böyle bir önlem alırlar ama hiç olmazsa o kaçakçılığı da bitirirsek dört dörtlük bir alışveriş yapılabilecek bir ortamı tüketicilere sağlarız diyorum.
Tüketici yakınıyor zamlardan, siz yakınıyorsunuz, ayakta duramamaktan. Hakikaten dileriz şu günler bir an önce son bulsun. Profesör Doktor Feride Bahar için çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Epey açtık süremizi ve çok kıymetli Ferruh Temel Zülfikar, sağ olunuz efendim.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Günce'nin sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.